Merhaba. Kendini keşfetme yolculuğunda üçüncü güzel ve bence en etkili ödevimiz çocukluk evimizi ziyaret etmek. Buradaki çocukluk evinden kastımız sizin en erken ziyaret ettiğiniz, o hayalinizde götürdüğünüz, çocukluğum deyip geçen o ev nereyse onu hayal etmeniz. Ee, en eski olması ve gidebildiğiniz kadar geriye gitmeniz bizim için çok çok önemli. Kendinizi o döneme ait bir genç kız veya bir genç erkek gibi hissedin ve e, o odaları, o çocuksu bakış açınızla, o ilk yetişkinlik, o ilk çocukluk açısından düşünün olayı. E, onun açısından bir görmeye çalışın. Odalara girin, çıkın, o odalarda neler var, perdesini hayal edin, halısını hayal edin. Eminim ki bunların hepsi hatırınıza gelecek. Mesela benim hatırımda e, öyle bir dolap var ki dolap böyle gırç diye bir ses çıkartıyor ve sanarsınız ki dolabın bir anahtarı var. E, ben orayı kuşatmışım, o ülkeyi tamamen ele geçirmişim. Sarayın anahtarı elimde ki o kadar kalitelidir o dönemin dolap anahtarları. Ve o anahtar Allah'ım altın gibi o kadar keyifli, o kadar güzel bir şey. Onunla açıyorsunuz, gırç diye birdenbire ilerleyen bir süreç var. Ve dolabın içinden ne çıkacak hayali gibi gibi. E, veya işte o uzun masada kimler oturuyor, o uzun masanın üstündeki dantelli örtüyü hatırlayın. O mutfağın e, duvarında asılı olan e, tabloyu, belki orada yer alan bir takvim yaprağını ki genelde takvim yapraklarının üstüne böyle e, tırnak makasları asılır ya da mesela iğnelikler vardır gibi gibi. Bunların hepsini hayalinizden, hatırınızdan geçirmeye gayret edin. Çok farklı bir açıdan bakmaya çalışın. Evde dolaşın e, ve sizi çocukken çok etkileyen o insanları bulun oturdukları yerde. Mesela bazen öyle insanlar vardır ki aslında hep siz o evde olduğunu bilirsiniz. Ama e, hayalinizde bir türlü o insan yoktur o odada. Mesela bunlar önemli. Bunları mutlaka yazın. Çünkü bizim için söylenenden çok söylenmeyenler, e, sesi çıkanlardan çok çıkmayanlar veya e, görünür ama görünmez gibi olanlar gerçekten çok önemli, dikkate değer dediğimiz hikayelerdir. E, evde dolaşın ve dediğim gibi o sizi çok etkileyen insanları bir yazın. Kimler var orada? Anneniz, babanız, anneanneniz, babaanneniz, dedeniz, kuzenleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, kimlerse o evde sürekli olanlar. Bazen de öyle bir şey oluyor ki e, sadece anne babanızdan oluşmuyor o aileler. Çok daha büyük aileler oluyor. E, büyük camlar, perdeler. E, mesela benim görüntümde dedemin sobanın yanındaki güğüme su koyarken bir yandan da kestane patlatması var. E, mesela kuzineli bir oda vardı. Çok özel bir soba. E, mesela onun içerisine poğaçalar yapılmış. Halam sürekli onları getirip götürüp sürekli onu takip eder ve bizim odamıza girer çıkar falan. Yani bunların hepsi düşündüğünüz zaman e, çok özel e, anılarınız. Orada dolaşın bir, orada neler var? Çekmeceleri açıyorsunuz, içinden neler çıkıyor?
Nelerle oynuyorsunuz, kimler geliyor, kimler gidiyor, o eve öyle bir bakın bakalım neler var o evde. Lütfen bunu hatırlayın ve yazın. Bu insanlarla karşılaştıkça onları yeni bir berraklıkta incelemeye çalışın. Durun ve hepsiyle konuşmaya çalışın. Hepsini tek tek bir ziyaret edin. Ee, onların olumlu özelliklerini not edin. Olumsuz özelliklerini not edin. Aklınızda kaldığı anlar neler? Mesela onları kaydetmeye çalışın. Onları onlarla birlikteyken nelerden zevk aldığınızı söyleyin, ifade edin. Burada mesela e, benim hikayemde böyle bir yirmi beş yirmi altı yaşlarında bir genç kız var. Kendi parasını kazanan, ayaklarının üstünde duran, e, işte kendi zevkleri olan bir odası var, işte müzikleri var, kitapları var ve e, oje sürerdi bana. Allah'ım, hayatımdaki en özel an da o an. Yani onun tarafından e, süslendiriliyor olmak falan inanılmaz keyif verirdi bana. Onu hep böyle ojeleri, e, kitapları e, <laughs> ve müzikleriyle mesela hatırlıyorum. Mesela o, o tarz insanlara onlarla birlikteyken neden zevk aldığınızı anlatın, söyleyin. E, onlardan ne istediğinizi ama neleri hiç alamadığınızı söyleyin. Yani mesela e, anne sana e, her zaman başarımı anlatmak istedim ama sen beni hiç dinlemedin. Anne ya seninle birlikte hayallerimi paylaşmayı çok istedim ama her bir hayalime bir kulp buldun. Ya da baba seni sevdiğimi hep söyledim ama sen hep cevapsız kaldın. Bana ben de seni seviyorum kızım demedin. E, veya işte babaanne benim şu çığlığımı hiç duymadın. İşte sevgili kuzenim sen beni hiçbir zaman anlamadın. Hep benimle yarıştın gibi gibi. Artık o neyse onlardan almak istediğiniz veya duymak istediğiniz şey neydi ve neleri onlardan alamadınız? E, bunları yazmaya çalışın. Öfkelendiğiniz, incinmiş olduğunuz, üzüntülü durumlarınız, duygularınız nelerdi? Ya senle birlikteyken şöyle bir olay paylaşmıştık, hatırlıyor musun? Mesela ben o olayda kendimi çok yalnız hissetmiştim, çok üzülmüştüm ve sen hiç yanımda değildin dediğiniz o an. Neyse onlar, her birini tek tek yazıp kaydedin. Bir sonraki etkinlikte bu kaydettiğiniz şeylerin neler olduğuyla ilgili tek tek üstünden geçip bir daha bir egzersize doğru yönlendirme yapacağım. Ee, aslına bakarsanız en güzel anlarımız çocuklukta gizli, çocukluk hatıralarımızda gizli ve bu o kadar özel bir an ki e, biz genelde doğru ilişkiler kurduğumuzu nereden anlarız? Bir çocukluk hikayemizden bahsedebiliyorsak, o zamanki çocukluk kırgınlıklarımızdan, gücenmişliklerimizden veya çok büyük sevinçlerimizden karşımızdaki partnerimize, annemize, babamıza veya ilişkide bulunduğumuz diğer sosyal çevredeki insanlara bahsedebiliyorsak orada e, düşünmemiz gereken bir şey var. Biz o insanla bunları paylaşabiliyor, konuşabiliyor ve içimizi açabiliyorsak o doğru bir ilişki platformudur. Çünkü çocukluğunuz aslına bakarsanız en saklı kalan anınızdır.
E, mutlaka ki travmaların olduğu şeyler var ama e, çocukluk anılarına tamamen travmatik bulgu gözüyle bakamayız. Orası, orası bizi besleyen çok özel bir an. E, güçlendiğimiz, köklendiğimiz bir alan. Bu yüzden de birbirinizi içinizi dökebilme becerisini çocukluk anılarınız üzerinden de kullanabiliyorsanız ve konuşabiliyorsanız o ilişki çok daha nitelikli, çok daha donanımlı, çok daha e, kendinizi kendiniz gibi hissettiğiniz, e, olduğuyla kabul edildiğiniz, sevdiğiniz ve sevildiğiniz bir ilişki formatı haline gelecektir. Bu yüzden ilişkilerinizde en çok buna dikkat edin. Hani e, bir yazar demiş ya, benim çok hoşuma gider. Ayrılık ne insanların ayrı şehirlerde olması, ne onun ölüp gitmesi, ne e, seni terk etmesi, ne senin artık ona ulaşamıyor olman. Ayrılık bir insana içini dökmekten vazgeçtiğin an meydana gelen bir olay derler. İşte e, ilişkilerimizde o içini dökme hissini ancak kendimize çok yakın hissettiğimiz, her şeyimizi, her anımızı anlatmaktan mutluluk duyduğumuz anlarda gizli olduğunu düşünüyoruz. Ve gerçekten hayatınızda çocukluğa dair arkadaşlarınız varsa, çocukluk arkadaşlarınız, birlikte vakit geçirdiğiniz insanlar varsa bu dünyadaki en önemli hazineye sahipsiniz. Çünkü çocukluk arkadaşı insanın fabrika ayarlarına tekrar geri dönmesini sağlayan en özel anlardan bir tanesidir. Bu yüzden de varsa çocuk arkadaşlarınız, o zamandan beri getirdiğiniz arkadaşlar, oturun, konuşun. Onlar sizin e, büyümenizi, gelişmenizi, farklılığınızı en yakın hissedenler, en yakın tepkilerinizi gören, en doğal size geri bildirim verecek olan insanlardır. Bu yüzden hayatınızda çocukluk arkadaşlarınız olduğu müddetçe daha güçlü, daha şanslı, daha kendinizin farkında olabilmenizi sağlayan bir ortamın içindesiniz demektir. Şimdi en güzeli, hadi o evlerinize geri dönün, o çocukluk anılarınıza bir geri dönün, bir yazmaya bakalım, yazmaya başlayın bakalım. Bakalım neler çıkacak, neler olacak. Bir sonraki egzersizimizde burada yazdığınız bilgiler doğrultusunda kendinizi değerlendirmeniz üzerine geçecek bir egzersiz olacak. Şimdiden hepinize hayırlı günler, hayırlı hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.